Bir taraftan da kiracılar Türkiye'de, onlar da endişeli bir şekilde bekliyorlar 1 Temmuz tarihini. Peki endişelenmekte haklılar mı, değiller mi? Hadi gelin bu soruların cevabını bularak anlamaya çalışalım. Kiracılar, ev sahipleri ve şirket sahipleri ekran başına. Kirada %25 sınırı kalkarsa ne olacak? Şimdi Hazine Bakanı Sayın Şimşek bunun zaten sinyalini verdi. Büyük olasılıkla, çok yüksek bir olasılıkla artık 1 Temmuz'da %25 söz konusu tavan sınırı kalkacak. Ve artık söz konusu başka başka pariteler devreye girecek. Dolayısıyla kiracılar da endişeliler. Bir acaba ciddi sorunlar mı yaşayacağız diye soruyorlar. Soru 1. %25 zam sınırının sona erdiği gün ev sahipliği zam mı yapacak? Yok öyle bir şey. Ev sahibi <laughs> zam yapamaz. Yani zam ne zaman yapılır? Sizin kira sözleşmenizin dolduğu tarihte. Diyelim ki sizin sözleşmeniz Eylül'de doluyor. Eylül'de dolduğunda ev sahibi kapınızı çalacak söz konusu zam için. 2. Sınırın kalkması ev sahibi istediği zammı yapar anlamına mı gelir? Hayır. Öyle bir şey olmaz. Şimdi ne açıklamıştı TÜİK? %59 küsuratlı bir enflasyon oranı yıllık bazlı açıklamıştı. Dolayısıyla bir şekilde yıllık bazlı TÜFE üzerinden size zam yapacak ev sahibi. Diyelim ki bu arada Temmuz ayında ve Ağustos ayındaki enflasyon oranları da katılacak söz konusu ortalamaya. Yıllık TÜİK diyecek ki yıllık Türkiye'de enflasyon şu kadardı diyecek. İşte şimdiki %59 gibi. Dolayısıyla ev sahipleri de %59'dan fazla zam yapamayacak. Yani enflasyon oranı TÜİK'in açıkladığı. Şimdi 3, dava süreci devam edenler ne yapacak? Bu dava süreciyle bu söz konusu 1 Temmuz'daki uygulamanın kalkması çok da birbiriyle alakalı değil. Şimdi süreç şöyle, zaten her iki taraf da ev sahibi de kiracı da mahkemenin sonucunu bekliyor. O zaten bir yıl sürüyor, 2 yıl sürüyor, 3 yıl sürüyor. Bir de bazen mahkemeler söz konusu bu yaşanan anlaşmazlıkta bir şekilde bir değerleme yapar. Yani der ki mahkeme bu şu anda şu dairenin olması gereken kira fiyatı şudur diye tespit eder. Bu tespitte bir karar verir. Dolayısıyla o karar nispetinde siz ev sahibiyle anlaşırsınız ya da anlaşmazsınız. Bu mahkemeyle alakalı bir durum değil. Onu söyleyelim. Şimdi düzenlemenin bitmesi tahliye hakkı verir mi? Hayır. Yani bu düzenleme bittikten sonra ev sahibi size gelip hadi tahliye et evi çık diyemez. Yani bunun olması için ya onun da bir sözleşmede bu maddeye ekletmişsinizdir ya da kiranızı ödemiyorsunuzdur 3 aydır 5 aydır ya da mahkeme kararıyla zaten bu süreç bu tahliye kararları alınır. 5. Ev sahibi yasal oranı az bulursa ne yapmalı? Bir de ev sahibiyle alakalı bir durum var. Bakınız bu meselede biraz hakkaniyetli olacağız. Şimdi diyelim ki 2000 liraya kiracısı oturuyor. %25 sınırına takılmış 2 senedir. %25, %25, %50 ne oldu? 2 senede kira oldu 4000 lira. Ama aynı apartmanda üst katta bir başka ev sahibinin kiracısı 18-19 bine oturuyor. Diğer ev sahibi de kendisini yani hani Enayi gibi hissediyor ya. Benim kafam kel mi diyor yani. Dolayısıyla o da ek zam isteyebilir sizden. Yani %59 değil de bunu daha da arttıralım, üzerine çıkalım, olması gereken piyasa değerlerine getirelim diye size teklifte de bulunabilir. Evet, bu arada 10 bin lira kira geliri elde edenler 11.560 lira yerine 18.967 lira vergi ödemek zorunda kalacaklar. Onu söyleyeyim. Bu ev sahiplerinin vergi yükü %64 oranında artacak. Ev sahiplerinin bu söz konusu yansıtmayı kiralara yapacağı belirtiliyor. Vergide de %33'lük istisna da kaldırılıyor bu arada. Emlakta %33'lük istisna vergide kaldırılacak. 33 bin liralık biliyorsunuz gelir vergisi şeyi vardı, sınırlaması vardı. O limit de kaldırıldı. Bu arada şirketlere asgari kurumlar vergisi de geliyor. Bu da önemli bir gelişmedir. En az kiralar kadar. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in üzerinde çalışma yapıldığını açıkladı. Asgari kurumlar vergisinde detaylar ortaya çıktı. Buna göre şirketler kar ya da zarara bakılmadan %10-15 arası asgari vergi ödeyecek. Evet, şirketler zarar mı etmiş, kar mı etmiş, bu gelir idaresini ilgilendirmiyor. Gelir idaresi diyor ki zarar da etsen, kar da etsen bana söz konusu bu vergiyi ödeyeceksin. Yani buna göre şirketler bir şekilde bu asgari vergiyi ödemek zorundalar. Bu da kurumlar vergisi olarak kalemlendiriliyor şirketler için.